Herkese merhaba arkadaşlar, ben Damla Su. Bugün sizlerle birlikte yılbaşı karakterleri yapıyoruz. Biliyorsunuz ki yılbaşı güncellemesi geldi ama ben yılbaşı videoları yani videosu çekemedim. Çünkü yani bu dün gelmişti ve ben dayanamayıp bir şey almıştım. Bakmıştım ve almıştım. Dedim ki bunu niye o zaman video çekeyim? O yüzden de şimdi Zeynep'le birlikte Cuma günü olduğu için video çekiyoruz.
Evet.
İlk olarak geyik kombini yapalım. Bu arada arkadaşlar ben
Ben kombin yapamıyorum.
aynı kombini yapmadığımız sürece bir sorun yok. Arkadaşlar şu buradan almak yok. Zeynep hani böyle kıyafetlerin böyle gözüküyor ya. Oradan almak yok. Normal kendimiz yapacağız. Ben normalde bunu kullanacaktım. Kullanamıyorum.
Ben zırh olarak yapacağım. Tam ben
Bir dakika, ben kendim uğraşarak yapacağım. Bir dakika, şunun ilk olarak bunu alıyorum. Ondan sonra bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Zaten yaptım. Kendi ten rengi yapayım.
Yap. Neyse arkadaşlar, ben böyle yaptım burasını. Bunu giymeyeceğim ya da vazgeçtim. Bunu mu giysem ya? Güzel de duruyor. Bunu giyeceğim. Neyse, şimdi bunu giyelim. Böyle geyik rengi yapmaya çalışacağım. Şöyle. Acaba bunu çanta olarak bunu takacağım tabii ki de.
Zaten ben kendi
Saç olarak bunu mu giysem? Bunu mu? Şimdi kafa olarak da şunu giyeceğim. Yani başlık olarak da. Arkadaşlar isteyenler bir dakika. İsteyenler böyle giyebilir. İstemeyenler de durun şöyle giyinebilir. Ben
Ucuz geldi.
böyle yapacağım arkadaşlar ben.
O. Zeynep'inki bayağı benzemiş.
Böyle yaptım.
Benimki bu şekil. Zeynep'inki o şekil. Şimdi sırada istediğimiz gibi bir
Evet.
yılbaşı, ay adı neyse unuttum.
Aa.
Kardan adam kombini yapacağız.
Tamam. Tabii ki de ben ne yapacağım biliyorum. Damla pembesi.
Evet. Çok, çünkü bu benim yılbaşı şeyim. Genelde yılbaşında bunu giyeceğim çünkü çok güzel. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Şimdi 50 abone olunca sizinle biliyorsunuz ki canlı yayın açacağım YouTube'da. Ama bir türlü olamadık. Hala 20'deyiz. Birazcık bize destek olur musunuz?
Evet.
Bakın ekibi gittikçe düzenlemeye çalışıyorum. Gittikçe büyütmeye çalışıyorum. Gittikçe güzel güzel yapmaya çalışıyorum. Anca bu kadar oluyor. Elimden geldiği kadar.
Evet yani evden geleni yapıyor.
Yani videolarımı beğenmiyorsunuz. O yüzden de canlı yayın açıp sizlerle PKX'de oynayacağım. Bu sefer rengimi öyle yapmadım. İşte arkadaşlar ben bunu kullanmak istedim. Sizler canlı yayında PKX'de oynamak istiyorum.
Evet.
Brawl Stars oy. Arkadaşlar bu arada Brawl Stars'da oynayabiliriz isterseniz.
Evet.
İstediğiniz oyunları oynayabiliriz. Ama belki PKX'de oynayamayabiliriz. Neyse benim kombinim bu şekil. Zeynep'inki bayağı benzemiş. Ben bu şekil yapmak istedim. Sırada ne olsun?
Sırada istediğimiz bir yılbaşı koyalım bence.
Şimdi kendimize göre bir tane yılbaşı kostüm yapalım.
Tamam.
Ki ben kendime göre bir karakter yapacağım. İnşallah buradan birisine sesleniyorum, yapma.
Yani kostüm mü takmayayım?
Hayır hayır, sana demiyorum. Videoyu sadece birisi izliyor, ona diyorum. Sen anladın orasını. Ah.
Hangisini alsam ya? Bu çok güzel.
Arkadaşlar ya ben şu gözlüğü almak istiyorum nedense. Durun göstereyim. Zeynep'te var, Fatma'da var. Çok güzel.
Evet, o PKX'nin en sevilen şeylerinden biri.
Bu gözlüğü alabilirim de alamam da. Alabilirim de alamayabilirim de. Neyse.
Yok ya, ya da bunu yapmayacağım. Kendimiz kostüm yapacağız.
Ben artık kendim yapmayı deneyeceğim valla.
Bir de paten takayım. Paten.
Arkadaşlar bakın bu sefer gerçekten çok sevindim. Çünkü bir dakika arkadaşlar, ben bir şey yapmam gerekiyor. Hızlı hızlı. Arkadaşlar reklam geldi, özür dilerim. Sadece arkadaşlar reklamlar yüzünden sizinle bir şey yapamıyorum. Videoyu durdurma olmadığı için bir şey yapamıyorum. Yani sizden özür dilerim. Arkadaşlar kendimi offline yapmak zorundayım. Bir dakika, bu şekilde olmayacak tabii ki de.
Tamam, ben bitirdim.
Bu şekilde olmayacak tabii ki de, biliyorum.
Oha, çok güzel.
Arkadaşlar vazgeçtim ya da bu üstü kullanacağım evet, ama alt olarak da şunu kullanmayı düşünüyorum. Ve kışın ortasındayken benim giydiğim şeylerden. Neyse bunu yok, bu yakışmadı. Direkt üst yakışmadı bence. Evet arkadaşlar, benim kendi yaptığı nasıl böyle güzel karakter yapıyorum görün. Çok çok iyi yapıyorum değil mi Zeynep?
Evet.
Kendimi sorgulayarak yapıyorum çok güzel bir şekilde. Ya güzel güzel bir üstüm yok mu benim ya? Ya bunu mu kullansam bunu? Bu. Tekrardan buna döndüm. Bu değil. Bunu asla kullanmayacağım. Yanlışlıkla aldım o üstü. Zaten kızgınım kendime. Of. Hiçbir suçum yokken aldım Zeynep. Neyse gelin yapalım şunu.
Benim Beyaz mı yapayım yoksa ten rengi mi?
İstediğin gibi.
Hayır, kararımı vermedim.
Bilmiyorum, istediğin gibi yap.
Beyaz oldu, o yüzden ben de beyaz yapacağım. Gözlüğü çıkartayım.
Arkadaşlar bunun altına uyacak bir şey yok mu gerçekten?
Ben de bitirdim.
Neyse. Arkadaşlar onu giymeyeceğim. Başka bir şey giyeceğim. Şimdi hemen hızlı bir şekilde yapmak için. Hızlı bir şekilde yapmak için şöyle ya. Aa, bu ne? Çok güzel. Ama almayacağım şimdilik. Neyse bunu takacağım.
Damla, seninki ne zaman biter?
Ya altı seçemedim. Normalde hemen biter. O, ya en altlara kadar geldik ya. En iyisi arkadaşlar ben şöyle yapayım. Benim klasik altın biliyorsunuz ki bu. Altına böyle büyük bir bot giyiyorum genelde. Bu değil. Bu. Yok, çok uyumsuz. Ya uydu mu bu? Neyse, böyle yapmak zorundayım valla. Şunu takmaktan vazgeçtim çünkü şey oluyor. Önümde hiçbir şey olmadığı için. Yani ben ne giyeceğim? Önüme ne takayım? Arkadaşlar keşke şöyle olsa ya. Bakın şöyle yapsalar daha güzel olmaz mıydı? Önler için bir yer, arkalar için bir yer. Çantaları başka bir yere, bazı şeyleri de başka bir yere koysalardı daha güzel olur.
Evet, bir de yani üstlerini kendimiz yapabileceğimiz öyle bir şey olsun.
Bu yüzden de böyle olmak zorunda. Wow, wow. Bir dakika. Al. Arkasına bu gerekmiyor. Galiba bunu koyacağım. Evet. Ya da hayır. Bir dakika, ben bir şey görmüştüm ya. Arkadaşlar nasılım?
Bekleyin. Ben bu arada şu kafamdakileri günlük hayatta ben kullanırım. Yani günlük PKX'de oynadığımda falan ben bunları kullanırım. Yok, bu daha güzel. Neyse, mecburen bunu şöyle yapacağız. Arkasına bunu takacağız. Böyle yaptım. Ya şu ayakkabısını da değiştireceğim. Ama arkadaşlar ben şu arkasını sevmeyip değiştirebilirim. Arkadaşlar bu karakteri ben normalde kullanır mıyım? Belki kullanırım. Zeynep sen?
Ben de.
Çünkü benim zaten bir yılbaşı üstüm var ve onu çok seviyorum. Neyse şunu kullanayım en iyisi. Bu daha çok yakıştı çünkü. Zeynep orada sıkıldı. Ben hala. Bunu mu giysem? Sıkıldın mı?
Hı hı.
Arkadaşlar arkaya bir şey bulamadım. Masmavi Zeynep. Zeynep ha, bunları günlük hayatta kullanacağız. Sen böyle günlük hayatta gezersin kesin.
Bence de. Ben şunu sevdim. Arkasındaki kurdele hareket ediyor ve arkasında bir şey var.
Arkadaşlar bakın, benim biraz önce ben yılbaşı üstümü zaten gösterdim. Ama bakın bütün şeyimi beğendim de bir tek şunu beğenmedim. Altındakine.
Evet. Diğer kombinine.
Kombinlerimiz bu kadardı. Eğer kombinlerimizi beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hangimizinki daha güzel olduğunu söyleyin. Sizi seviyorum. Görüşürüz.